Merhaba sevgili balıklar.
Sevgili balıklar, hoş geldiniz. Bilinç Okulu Genel Merkezi'nden bu haftayı size sunan Sayın Demet Baltacı, ben Oğuzhan Ceyhan. Sizin bu 7 gün içinde başınıza gelecek her altı söyleyeceğiz. Böyle söylüyorum. İyi bayramlar arkadaşlar.
İyi bayramlar.
Neler varmış balıkta?
Sevgili balıklar, uzaklardaki kişilerle görüşmelerde artış olmasını bu hafta bekleyebilirsiniz. Bir akraba, iş ortağı veya arkadaş yabancı bir ülkeden size bazı haberler getirebilir. Bunların yaşamınızdaki bazı konularda daha geniş düşünmeye başlamanızı sağlaması olasıdır. Bunu reddetmeyin. Yaşamınızda bir tıkanıklık yaratan alışkanlık veya yaklaşımlarda değişiklikler yapmaya başlamanız bu haftanın ana konularından da olabilir.
Valla bu haftanın ana konularından biri biraz gerçeği söylemek gerekirse bazen o Merkür'ün pozisyonu sebebiyle biraz işle ilgili o bayramda var ya, o bayram tatiliyle beraber böyle bir dinlenmek, bir arınmak, farkına varmak filan isteyecekler. Ben senin dediklerine sonuna kadar katılıyorum. Yani Demet doğru söylüyor. Ben de öyle söylüyorum. Size güle güle diyorum. Bay bay.
Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Güle güle.